Her insan bambaşka bir hikaye yaşıyor. Hayatında bunları barındırıyor. Hepimiz için aynı şeyler söz konusu. Biz de AHaber olarak farklı insanların hikayelerine tanık olmaya çalışıyoruz. Onları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bu hafta da farklı yerlere gittik. Oradaki insan yaşamlarına konuk olduk muhabirlerimizden. Damla Karasu'nun hikayeleri gelecek şimdi ekranlarınıza. Saat başında ise gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.
Pati ver. Sarıl. Ya. Leonardo, Çaça ve Umut. Onlar Pendik Belediyesi'ne bağlı arama kurtarma ekipleri. Yakup Gündüz de hayatını onlara ve hayat kurtarmaya adamış bir eğitmen.
Merhaba, ben Yakup Gündüz. 38 yaşındayım. Pendik Belediyesi Arama Kurtarma ekibinde arama kurtarma köpekleri eğitmeni olarak çalışmaktayım. Kendi kadromuzda 3 adet köpeğimiz bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Belçika Malinois cinsi köpeklerimiz. 2 tane de Border Collie'miz var. Border Collie'ler bir tanesi İskoç Border Collie dediğimiz Workline dediğimiz iş köpekleri üzerine çalışan köpek modelinden. Diğeri ise iz takibi yapan Umut adındaki diğer köpeğimiz.
Yakup Gündüz kahraman dostlarıyla birlikte gece gündüz demeden görev başında. Tüm gayeleri ise hayat kurtarmak.
Sabahları geliyoruz köpeklerimizle birlikte. İlk önce onların bir yemek ve tuvalet ihtiyaçlarını gideriyoruz. Ardından bir sağlık kontrolü yapıyoruz. Patilerinin kontrolü, vücudunda herhangi bir problem var mı? Bir gün önceki yapmış olduğumuz çalışmaya istinaden hangi köpeğimizin hangi branşta çalışma yapacağını kontrolünü yaptıktan sonra eğitim alanına çıkıp çalışmalarımıza başlıyoruz. Burası benim evim gibi. Günümün %70'ini burada geçiriyorum. Hatta genelde şöyle de oluyor. Sınav dönemlerine yaklaştığımızda, yani bir aylık, 2 aylık süre kaldığında eve gidiş sürelerim çok daha kısalıyor. Onlarla birlikte yatıp kalkıyorum burada. Bu aramızdaki duygusal bağı güçlendirdiği gibi eğitimdeki performansın artmasına neden oluyor.
Yurt içi ve yurt dışında pek çok eğitim alan Gündüz köpeklerini evlatlarından ayırmıyor. Onları sevgiyle eğitiyor. Aralarındaki bağ öyle kuvvetli ki komutların haricinde bazen bakışlar bile yeterli oluyor.
Aynı bir evlat ilişkisi var aramızda. Köpeklerimiz bizden aldığı tüm komutları esasında mutlu olabilmek için yapıyorlar. Çünkü her yaptığı davranışın sonunda tamamen karşıdan bir ödül geleceğini çok iyi biliyorlar. Bizim ödüllerimiz iki türlü. Bir tanesi ya mama ya da topla onu ödüllendiriyoruz. Ya da onlar için en çok istekleri ise sevgi esasında. Aferin deyip sevmek onun için en büyük ödül. Karşılıklı bir sevgi ve saygı var esasında. Bu çerçevede ilerliyor eğitimlerimiz.
Şimdi arkadaşımızı bu bahçenin içinde sakladık. Bakalım Çaça onu bulabilecek mi?
Kazazede çalışmaları tamamen koku üzerine yoğunlaştırılmış bir çalışma modeli. Köpek bu alanda sadece onun kokusunu algıladığında ve bunun arkasında olduğunu algıladığında havlayarak bize sinyal verecek. Buradaki bütün arama kurtarma köpeklerimizi tek bir neden için eğitiyoruz açıkçası. Kendi ulusumuzdaki tüm vatandaşlarımıza hizmet edebilmesi için. Kişi, din, dil, ırk hiçbir şekilde ayırt etmeksizin onlar için hizmet yapan esasında ekip arkadaşlarımızdan bahsediyoruz. Bizim için çok değerliler. Köpeklerimizin her biri çıktıkları görevlerin hepsinde oyun güdüsünü komple bırakıyorlar. Sevgi güdüsünü tamamen bırakıyorlar. Tek odakları bir kişinin hayatına dokunabilmek oluyor.
Sayısız göreve katılan kahraman köpekler pek çok insanın hayatına dokundu. Hal böyle olunca da bir o kadar da anı birikti.
İzmir depreminden bahsedeyim. Köpeğimle birlikte Rıza Bey apartmanına geçiş yapmıştık. Bir aile geldi. Koluna girmişler bir hanımefendinin. Yanımdan geçerken Leo ile göz göze geldiler ve bir anda durun dedi. Sonra eğildi, köpeğe dokunabilir miyim dedi. Tabii ki dedim. Eğildi, bir anda başladı ağlamaya. Orada 2 saniyelik bir konuşması vardı. Çocukları enkaz altında kalmıştı. Ve yanlarında da evde baktıkları bir köpek var. Köpekle diyalog birebir şuydu. Senden lütfen rica ediyorum. Kendi arkadaşını bulur musun? Sen kendi arkadaşını bulursan enkaz altında benim çocuklarımı da bulmuş olacağız diye köpeğimin bir diyaloğu vardı. O an bende inanılmaz derece bir duygusal bir an oluşmuştu. Hanımefendiye de teselli olarak emin olun çocuklarınız çıkıncaya kadar buradan hiçbir şekilde ayrılmayacağız diye söz vermiştim. Enkaz sonlandırılıncaya kadar da Leonardo ile o enkazda çalışmıştık.
Yaptığımız iş gerçekten çok kolay değil. Bir köpeği eğitmek, ona güvenmek tam minimum 2 yılımızı alıyor. 2 yıl içerisinde aldığı eğitimlerin sonucunda bir enkaza çıktığımızda göçük altında kalan vatandaşların yakınlarına bir umut vermiş oluyoruz. Onun vermiş olduğu bir sorumluluk var üzerimizde. Onun için hem kurumuma, hem belediye başkanıma, hem sayın kaymakamıma, müdürüme, müdür yardımcılarıma, ekibime ve ekip arkadaşlarıma bu konuda çok teşekkür ederim. Çünkü esasında bu sadece benim bilgi birikimimle değil, bir ekip olmakla, kurumun buna değer vermesiyle eşdeğer olarak aldığımız başarılar esasında yarınlarda daha güzel olacağını umuyoruz. Ve bunlar için çalışıyoruz.